Merhaba arkadaşlar. Bugün tas kebabı yapacağım. Malzemelerim: yarım kilo kuşbaşı et, iki tane kuru soğan, bir baş sarımsak, bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir tane defne yaprağı. Pilavı içinde üç su bardağı pirinç. Evet arkadaşlar, derin bir kapta etlerimi boşaltıyorum. Ay ay şeklinde doğradığım iki baş soğanımı koyuyorum. Sarımsak, tuz ve karabiberimi koyuyorum. Bunları bir güzel karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, bu karışımı böyle yuvarlak bir tasın içine koyuyorum. İsterseniz kaseye de koyabilirsiniz. Arkadaşlar en son bu defne yaprağını koyuyorum. Çünkü bu defne yaprağı kendi aromasını katsın diye bırakıyorum. Tencereme koydum. Ters çeviriyorum. Arkadaşlar ağırlık olarak çaydanlığa su bıraktım. Üstüne bırakıyorum. Yaklaşık bir buçuk saat kısık ateşte pişmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar yemeğim pişerken pirincimi ıslatıyorum. Pirincimi ıslatmadan önce bir yemek kaşığı tuz koydum. Üstüne ılık su koyuyorum. Yemeğim pişince pirincimi de yapmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, bir buçuk saattir ocağımın üstünde kaynıyor. Ocağımı kapatıyorum. Etim gayet güzel pişmiş. Suyunu süzdüm. Bu suyla da pilav yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi tas kebabımın pilavını yapıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum tencereme. Pirincimi bir güzel yıkadım. Sıvı yağ da koyuyorum. Yağım erisin. Arkadaşlar yağını siz ayarlayabilirsiniz. Hani yapacağınız pilava göre yağ katabilirsiniz. Evet arkadaşlar, pirincimi biraz kavuracağım yağda. üç bardak pirince dört bardak su katıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pirincim kavruldu. Önceden ayırdığım bu suyu pilavıma katıyorum.
dört bardak suyumu kattım. Eğer ayırdığımız o soslu su yetmezse normal su da katabilirsiniz tabii. Evet arkadaşlar, pilav pişti. Ocağımı kapatıyorum. on dakika dinlenmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, pilavım dinlendi. Evet arkadaşlar, tas kebabımın son hali böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi unutmayın. Hoşça kalın.